Doğum günüme birlikte hazırlanıyoruz. Saçlarımı birlikte yaptık. Şimdi makyajımızı yapacağız. Eşimle evde küçük bir kutlama yapacağız. Sırf doğum günüm diye şu an bu makyajı ve saçı yapıyorum. Hani bir kendime özenmişlik hissini yaşamak adına. İnsan 30'lu yaşlara gelince iyice evden çıkmak istemiyor. Hiçbir alakası yok. Ben hep böyleydim. Ya bilmiyorum, evimde her yerden daha çok mutluyum. Sevdiğim insan yanımda, bıdıkım yanımda. Pijamalarımla rahat rahat da oturabiliyorum. Yani arkadaşlarımızla bir plan yaptığımızda da bunu evde yaptığımızda daha fazla keyif alıyorum. Ha tabii deniz kenarı tatile veya yurt dışına gitmeyeceksek. <laughs> Gitmiyoruz da. Evde takılmak daha gerçekten huzurlu. Niye çıkayım? Bütün sinirim, stresim artsın. Bu aslında çoğunlukla düşündüğüm bir şey. Ama bazen de evden daral geliyor. O yüzden ayarında. Sıkıldım mı çıkıyorum. <laughs> Ama çok nadir sıkılıyorum. Benim gibi olanlar varsa lütfen yorumlara yazsın. Neyse, 31 yaşıma girdim. 30 daha travmatikti. 31'de birazcık alışıyorsun. Yeni yaşımdan isteğim sevdiklerimin ve kendimin sağlığı, mutluluğu, huzuru ve para. Ben çocukken 31 yaşındaki bir insan benim için çok fazla büyük bir insandı. Ben hala kendimi çocuk gibi hissediyorum. Abla evdeki kutlama için niye bu kadar süslendin püslendin demeyin. Kızlar bu saç, önler falan. Ay bayıldım.